Cenk şeyi açtın mı? 3 aksı aç istersen.
İbrahim ne düşünüyorsun modelin hakkında?
Çok heyecanlıyım abi.
İbrahim modelinle ilgili ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum abi. Heyecanlı çok var.
Heyecan var mı? İlk uçuşu. <coughs> AT6 Texan değil mi abiciğim?
Evet.
Hangi firmanın?
CM Pro. Hadi bismillah ver coşkuyu abi. Çekmiyor Cenk. Cenk çekmiyor, çekmiyor.
Çekiyor çek. Dur çekti çekti abi dur. O kibar gaz verdi ondandır. Flap var mı bunda?
Yok abi. Sen mi yapıyorsun Cenk öyle?
Kuyruğu ağır.
Bir dakika dur.
İbrahim rengin beyazladı gibi.
Trim ayarlamaya çalışıyorum ya.
Bana söyle abi sen ben yaparım.
Yok yok, hayır hayır, ben ayarlarım.
Kuyruk mu ağır?
Abi lup atalım iyi gelir. <laughs> İbrahim rengin mi biraz beyazladı bana mı öyle geldi?
Hayır, çok şey dik döndü de ondan heyecandan da abi insana düşmesin ben. Yoksa düşsün. Şey değil, çiftliğe gitme.
Düşmesin niye düşsün ya?
Bunun pervaneyi küçültelim Cenk. Çekmiyor bu. Allah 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 Allah.
Aha. Ne oldu buna? Abi orada bugün Bermuda şeytan üçgeni o. İn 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 in.
İyi geliyor.
Geldin abi çok süpersin.
Allah Allah Allah.
İndi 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 süpersin.
Yok ama gaz verme abi.
Süpersin abi indi indi.
Kendi kendine mi gaz aldı?
Bir acayiplik.